Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı adı altında bir kurum kuruldu. Bu kurumun kuruluş amacı ve misyonu Alevileri bölmek, parçalamak, yönetmek ve asimile etmektir. Bunu bilmek için kahin olmaya gerek yok. Kendi Alevisini yaratıyor, kendisine itaat eden dedelere ve cemevi başkanlarına devlet imkanlarını peşkeş çekiyor. Bu yoldan sapmış kişiler mevcut sistemin elinde birer asimilasyon aparatına dönüşmüşlerdir. Bu kurumu tanımadığımızı ve bizim açımızdan yok hükmünde olduğunu belirtmiştik. Alevi toplumunun talepleri bellidir. Bu toplum eşit yurttaşlık istiyor. Alevi inancı ve cemevlerine yasal statü ve anayasal güvence istiyor. Zorunlu din dersleri kaldırılsın. Alevi köylerine cami yapılmasın. Alevilere yönelik sistematik baskı, inkar ve asimilasyon politikalarına son verilsin. Aleviler barış istiyor. Kan ve gözyaşı akmasın diyor. Bu kurum Alevilerin demokratik taleplerini görmezden gelerek yok saymaktadır. Alevilerin haklarını cemevlerinin elektrik faturasının ödenmesine ve dedelere maaş verilmesine indirgemektedir. Bugün baktığımızda kendisine dedeyim diyen ve maalesef 90'lı yaşlarına gelmiş bazı kişiler bile utanmadan, sıkılmadan Hınzır Paşa sofralarında oturmakta, çağımızın yezitlerine methiyeler düzmektedir. Makam, mevki ve kendi çıkarları için nefsine yenik düşen bu yol düşkünleri yolumuza, car diyarlara, ocaklarımıza ihanet etmektedirler.
Bunlar Şii misyonerleridir. Bugün maalesef cemevlerimize, inanç yerlerimize çöreklenmişlerdir. Bulundukları cemevlerini adeta asimilasyon şubelerine çevirmişlerdir. Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı tarafından finanse edilen bu imam dedeler yaptıkları cemlerde inancımızın hakikatini karartmaktadır. Yaptıkları cemlerde hakikat adına tek bir söz dahi kuramazlar. Şii inancının söz ve motiflerini, dualarını, ritüellerini Alevi inancına uyarlayarak bize ait olmayan bir erkanı bize aitmiş gibi sunmaktadırlar. Birçok Alevi Federasyonu'na bağlı cemevleri ve bu cemevlerinde hizmet veren dedeler, Cemevi Başkanlığı'nın kurduğu Hınzır Paşa sofralarının ihtişamına ve cazibesine kapılarak nefsine karşı koyamamaktadırlar. Bugün adeta bu sofrada yer kapmak için birbirleriyle yarışır duruma gelmişlerdir. Bu imam dedeler cemevlerimizi minaresiz camilere çevirmişlerdir. Tam da bu noktada bir lokma bir hırka felsefesiyle yola hizmet eden analar, pirler, talipler Hızır aklıyla kenetlenmeli. Bugün burada olduğu gibi değerlerimizin etrafında çarkı pervaz olup bu asimilasyoncu zihniyete karşı ya Hızır deyip direnmelidir.
Loqmanê ma dergahê xo de qebul ke.
Allah Allah.
Jüya hazare ke.
Allah Allah.
Derdanê ma rê derman ke.
Allah Allah.
Keder ve gencanê ma nêdê.
Allah Allah.
Destu ver nêkerê.
Allah Allah.
Firrê ser de mîyarê.
Allah Allah.
Dîwarê ma ra kemere ware medê.
Allah Allah.
Çimanê ma ra îştirî ware medê.
Allah Allah.
Loqmê sima loqmê Düzgün vo. Loqmê sima loqmê Xizirê roza tenge vo.
Allah Allah.
Sima kulîne rê wayîr vo. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir.
Bizler Düzgün Baba'nın evlatları, o yolun hizmetkarları olarak ikrar vermişiz biz ona. Asla kimsenin kapısına gidip dilencilik etmeyiz. Asla Yezid'in kapısına, asla Hınzır'ın kapısına gidip minnet etmeyiz. Biz sadece minnetimizi Hızır'dan, Düzgün Baba'dan ederiz. Geliriz onun da eşiğine başımızı koyarız. Hiç kimsenin parasına, iktidarına, gücüne tama edip onlara eğilip bükülmeyiz. Sadece gelir pirimizin huzurunda başımızı eğeriz. Eğer her kim ki gidip de o yağlı pilavın karşısına başını eğiyorsa, eğer gidip onların o hınzır sofralarına teslim oluyorsa bizden olduğunu söylemesin. Kötü bir söz söylemeyeceğim. Bizden olduğunu söylemesin. Çünkü bizden olan, Düzgün Baba'nın yolundan giden Baba Mansur'un, Hacı Kureyş'in, Hızır'ın yoldaşı, Hızır'ın talibi olan, Hızır'a ikrar veren gidip de güce tama etmez, gidip iktidarlar karşısında boyun eğmez.
Dere Düzgün düzo vegayî.
Xizir koto ve kay. Ma rê kî wayîrên bikero Duzginê Kemerî. Car Heyderê ma de be Xizir, Xizir, Xizir. Ma rê kî wayîrên bikero Goşkar Babayî.
Allah Allah, Allah Allah.
Car Heyderê ma de be Xizir, Xizir.
Azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır,
ya Hızır, ya Hızır.
Ne çağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, Ne çağlar oldu.
ya Hızır.
Talip gelmez oldu pir nefesine, pir nefesine. Elini alıp gitmez oldu yasına. Dağlar sildi tepeler gölgesine, büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır,
ya Hızır.
Ne dağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Ne dağlar oldu.
Ya Hızır.
Birbirimizi sevelim, birbirimizi sayalım. Eğer gerçekten birileriyle küssek, hakkıyla, hukukuyla bir sorunumuz varsa bunları kendi aramızda çözelim. Büyüklerimiz gelsin, cemaatlerimizi yapsın. Mahkeme kapılarında, orada burada sürünmeyelim. Hem maddi olarak hem manevi olarak bu topraklara yakışmıyor bunlar. Burada da bugün buraya, bu pirin huzuruna geldik. Gönüllerimizi birledik. Burada çeralarımızı uyandırdık. Bu çeraların nuru hepimizin gönlünde, hanesinde ışısın, aydınlık olsun. Geleceğimiz aydınlık içerisinde olsun. Barış olsun, huzur olsun, dostluk olsun. Canlar, inancımız zorda ve darda. Yakınımızda Suriye'de Aleviler katlediliyor. Bu sonuçta bir yerlere sıçrayabilir. O yüzden inancımıza, itikatımıza sahip çıkalım. Birbirimizin Hızır'ı olalım. Birbirimizin elinden tutalım. Zorda, darda olan biri varsa ona el uzatalım. Hani biz diyoruz, büyüklerimiz diyordu ki, Zorda darda olanın elini tutan Hızır gibi yetişti derdi. Bizler de bugün önemli olan birbirimize Hızır olalım. Hızır sevgisi, aşkı, Düzgün Baba'nın aşkı, sevgisi gönlünüzden eksik olmasın. Birbirinize umut olasınız, birbirinize haldaş olasınız, yoldaş olasınız.
Bêrê ma sema şîme, venga Xizirê tenge dîme.
Aşk ile, aşk ile, Allah Allah.
Bêrê ma sema şîme, venga Xizirê tenge de. Sema ma sema Xizir a. Ma rê gulvango duwa wo.
Canlar aşk ile, Hızır aşkına, Hazır aşkına, Düzgün Baba aşkına, Hak aşkına, Hak için ola, seyir için olmaya.
Alçakta yüksekte yatan erenler, yetmişi dünyada aldım dert beni, başım alıp hangi yere gideyim? Gittiğim yerlerde buldu dert beni, gittiğim yerlerde buldu dert beni.